O değil de Mehtap yanlış anlayacak.
Bir sızı var içimde, ölesim tuttu.
Ayça?
Yaşıyorum
Ayça ne? Özlemediniz mi beni?
Uyku tutmuyor, sakın gelme. Sakın gelme, hazır değilim, deliyim kaç gündür. Lodosum tuttu, poyrazım soğuk. Sakın gelme, dönesim yok, çok uzaktayım, çok. Bir şarkı var aklımda, söylemesi ayıp.
Bir dakika dur, ben dumur oldum. Ya.
Sen.
Ay değil miyim Tankut yani? Ne? Değişmiş miyim?
Ben geldiğimde o kadar Otursana.
Wow.
<laughs>
Ben dumur oldum şu anda.
Ya ne?
Hoş geldin.
Hoş geldin. Ne haber?
İyi abicim.
İyi.
Ne o, yüzün falan değişti?
Çok şaşırdım da o yüzden.
Aa neden?
Önce tanıyamadım da sonra aa oldum, dumur oldum.
Neyden tanıyamadın canım? Aynı, değişen bir şey yok.
Ya hayır, şimdi şöyle bir şey. Eskiden Amerika kıtası bulunmadan önce de yerliler böyle denize bakıyorlarmış.
Hı.
Ama Kristof Kolomb'un o gemilerini görememişler. Çünkü hiç ufukta öyle bir şey görmemişler daha evvelden. Onun gibi bir şey oldu yani.
Ee?
E'si şaşırdık, ne yapalım?
<laughs>
Şaşırdık, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ayça'nın eve yeniden gelmesi benim için gerçekten hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü ben ona gereken her şeyi zamanında söyledim ve bitirdim. Fikirlerim hala aynı, hiçbir şey değişmiş değil. Yoluna baksın, benden uzak olsun yeter bana.
Abi kusura bakmayın da yani bu kadar bu çocuk, bu, bu kızla bir şey yaşamış, bilmem neler olmuş. Ona rağmen geliyorsunuz karşılığında gülümseyerek hiçbir şey olmamış ki lay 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 konuşuyorsunuz ya.
Niye konuşmuyorum kardeşim?
Yok da yani Ne bileyim de yani böyle hani aa
Niye konuşmayalım? sen konuşmuyorsun diye bizim de konuşmamız lazım.
De, ay bilmem gülüşler.
Şaşırdım, bir şaşırdım. Çok şaşırdım.
tamam Şaşırmış olabilirsin ama yani şu Emre...
İki, benim Ayça'yla kötü bir şeyim zaten yok.
Tamam yok da abi Emre Emre var burada yani.
Emre'yi sonuna kadar Seviyorum ayrı. O Emre'ye olan sevgim sonsuz.
Abi giderken de öyle yaptı.
Yani illaki taraf mı tutmak zorundayız burada? İkisini beraber sevemiyor muyuz?
İnanamıyorum. Şaka. Aa! Şok, şok, şok yani. Melis kemiklerimi kırdın aşkım.
Ben inanmıyorum. Ben
İnanmıyorum.
Hayır ben yanlış görmüyorum değil mi? Gerçekten Ayça geldi.
İnanmıyorum. Şaka. Sürpriz olsun dedim bu. Bu da bana söylemedi. Sen var ya sen.
Ne?
Gelin olarak geldin eve değil mi?
Yedi tane aday var aklımda.
Yedi tane aday var aklımda.
Yedisini tanıyacağım.
Yok kız, Emre'den başkasına gelir mi o?
Bilmiyorum.
Sence Dani tan tanıyamadın mı beni kaç aydır?
E, çok da mühim değil dedin Emre için az önce.
Bilemem. Benim biliyorsun fikirlerim hemen değişebiliyor.
O da dengesiz Melis'in dengesiz
Dengesiz Ayça'sı. Kimin arkadaşıyım? Normaldir ya. Ee?
Kızım ne diyorsunuz kız? Emre için gelmedin, başka biri için geldiysen seni tokatlarlar.
Ben Gökhan'a talip geldim. <laughs> Ya hiç tepki vermiyor. Bu kız beni öldürecek şu tepkisizlikleriyle ya.
O Gürkan'ı bugün bıraktı çünkü.
Evet.
Ha ondan tutturamadım ben bu sefer.
Söylesene ne Anlat tamam, bize geldin, hoş geldin.
Onun adayı yok artık.
Biz sonuçta.
Size geldim işte. Size aday geldim. Yedinizde altını tanımak
Ay nasıl
Aynen bize geldin. Biz yeni gelin adayı bekliyorduk. Sen misin madem hoş geldin yani.
Aşkım ev tuttum.
Biz yeni gelen için her zaman aynı.
O insandan kurtulayım diye. Tuttum evimi tek başıma.
Şuna bak.
Çanakkale Boğazı kuşatıldığı zaman İngilizler ilk gemilerini getirdiğinde Mustafa Kemal'e haber geliyor. Hmm. Paşam diyorlar, Çanakkale Boğazı'na İngiliz gemileri dayandı.
Hmm.
Bir cümle kuruyor orada. Geldikleri gibi giderler diyor.
Aynen öyle kanka.
Hiç şüphen olmasın kardeşim.
Aynen öyle. Aynen öyle.